Merhaba kartanelerim. Bugün benim adıma yapılan bir tane Gacha Life filmi varmış. 24 saat Bahar bütün ile bir odada kaldım. Evet, Gacha Sena kanalın adı. Ona abone olursanız sevinirim. Hadi onu 40 abone yaparım arkadaşlar. O zaman haydi sizi hiç bekletmeden videoya tepkimiz başlasın. Selam canlar. Bugün Bahar ile 24 saat bir odada kalacağım. Evet, bu odada <laughs> ne yapacağız ki bilmem. Ben de bilmem. <laughs> Ne? Ne oldu acaba? Kuzenim gelecekmiş. Peki. Kanka neden yere yatıyorsun? Orada müzik mük. Sesi ama birazcık kısarım. Yine video çekiyor bu ya. Selam kuzen. Selam. 24 saat odada kalma videosu çekiyoruz. Sen de gel. Aa, Yusuf kaçıyor. <laughs> Yusuf kaçtı. Canım sıkıldı ya. Bu aynı ben. Kurabiye var, alayım da yiyelim olur. Evet, kurabiyeyi çok severiz. Kurabiye candır, gerisi yalandır diyorum. Havuza vardı, yerde de yatmış. Evet, Yusuf gel. Sen nasıl yürüyorsun ya? Aa, oğlum sen nasıl yürüyorsun ya? <laughs> Uyandırdın beni. Kankamı eziyor orada. Hadi kapalım biraz. Tamam, hadi dans edelim. Ops. <laughs> Oh, hayır. Evet, kankamın üstüne düşüyorum. 3, 2, 1 bitti, bay bay. <laughs> Şimdi bu videoya puanım 10 üstünden 10'dur. Evet, biraz daha süresini uzun yapabilseydin daha güzel olurdu ama olsun, yine de güzel olmuş. Evet, orada karakter için izin almıştır arkadaşlar. O zaman bir tepki videosunda sonuna gelelim. Daha fazla tepki videoları için abone olup like atarsanız sevinirim. Ve gerçekten gülmekten öldüm.
Birinci izleyişim. Ben önceden seyrettim bir kere. Sonra da videosunu çekeyim dedim. O zaman kendinize iyi bakın kartanelerim. Hepinizi kocaman öpüyorum. O zaman hoşça kalın.